Herkese merhabalar. 29 Aralık'ta Şok Marketlerde geçerli olacak yıl sonu indirimlerine birlikte göz atalım. Siz de kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şok Marketlerde Mis marka UHT yarım yağlı süt 1 litresi 6 lira 50 kuruş fiyatında. Bizim Vatan marka 820 gramlık domates salçasının fiyatı ise 7 lira 50 kuruş. Evin markasından 5 litrelik ayçiçek yağının fiyatı 119 liradan 109 liraya inmiş. Fairy markasından Platinum bulaşık makinesi tableti 33'lüsü 57 lira 50 kuruştan 54 lira 90 kuruşa inmiş. Sakura marka sarı ışık veren tasarruflu ampul 10 lira 50 kuruştan 9 lira 50 kuruşa inmiş. Maret markasından ısıl işlem görmüş enfes sucuk 17.90'dan 16.90'a inmiş. 29 Aralık'tan itibaren gelecek bir diğer ürünümüz ise cezve 19 lira 95 kuruş. Damlatmaz yağlın fiyatı ise 16 lira 95 kuruş. Altın Küp markasından 2 kilogramlık toz şekerin fiyatı 16.25'ten 13 lira 90 kuruşa inmiş. Aytaç markasından Kangal ısıl işlem görmüş sucuğun fiyatı 17.90'dan 16.50'ye inmiş. Sakura markasından tasarruflu beyaz ışık veren ampulün fiyatı ise 10.50'den 9.50'ye inmiş. Altın Küp markasından 5 kilogramlık toz şekerin fiyatı 37.95'ten 34.90'a inmiş. Yine Altın Küp markasından küp şekerin 1 kilogramlık paketi 9.45'ten 8.25'e inmiş. Mis markasından UHT yağlı sütün fiyatı 7.90'dan 6.90'a inmiş. Mis markasından kaşar peyniri 49.90'dan 39 lira 90 kuruşa inmiş. Lipton markasından Doğu Karadeniz çayı 37 lira 50 kuruştan 33 lira 50 kuruşa inmiş. Leo markasından yağlı salamura zeytin 2 kilogramı 32.90'dan 29.90'a inmiş. Amigo markasından kabuklu yer fıstığı 500 gramı 13.50'den 11.50'ye inmiş. 29 Aralık'tan itibaren gelecek bir diğer ürün ise rendeli mikser kabı 59 lira 90 kuruş fiyatında. Hamur porsiyonlayıcının fiyatı ise 24 lira 95 kuruş. Mikser kabı 12 lira 95 kuruş fiyatında. Beyaz Güvercin markasından 16'lı tuvalet kağıdının fiyatı 39 liradan 37 liraya inmiş.
Dudak parlatıcı 12 lira 90 kuruş. Metalik ojenin fiyatı 7 lira 90 kuruş fiyatında. Uno markasından Anadolu tost ekmeği 8.90'dan 7 lira 90 kuruşa inmiş. Yağ ölçer fonksiyonlu akıllı Bluetooth şarjlı tartı 129 TL. Kadın avokado pijama takımının fiyatı 79 lira 90 kuruş. Sarımsak ezici aparatı 14 lira 95 kuruş. Limon sıkacağı 29 lira 95 kuruş. Döküm ceviz kıracağının fiyatı ise 16 lira 95 kuruş. Kadın erkek çocuk şardonlu termal çorap 9 lira 95 kuruş fiyatında. Kadın avokado slipin fiyatı ise 14 lira 95 kuruş. 1800 wattlık alüminyum stand mikser 2199 TL. Seramik su dalgası saç maşası 279 TL. 25 TL ve üzeri alışverişlerde geçerli Doğadan marka Altın Karadeniz demlik poşet çayın fiyatı 35.95'ten 18 liraya inmiş. İkisi bir arada çay ve kahve makinesi 819 TL. Paşabahçe markasından Çayımın Demi çay setinin fiyatı 29 lira 95 kuruş. Altılı çay tabağının fiyatı 14 lira 95 kuruş. Blender 449 TL. Sultan markasından Kangal ısıl işlem görmüş sucuğun fiyatı 17.90'dan 16 lira 90 kuruşa inmiş. Robota dönüşebilen araçlar 19 lira 95 kuruş fiyatında. Çocuklar için Melis Bebek 99 lira 90 kuruş. 29 Aralık'ta gelecek bir diğer ürün ise erkek kemer 19 lira 95 kuruş fiyatında. Çocuklar için sallanan at 99 lira 90 kuruş fiyatında.
Evdemo markasından Nihal köşe koltuk takımı 1399 TL. Roidmi markasından kablosuz şarjlı dikey süpürgenin fiyatı 2099 TL. 25 TL ve üzeri alışverişlerde geçerli Finish marka Quantum Ultimate bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 52.90'dan 29 liraya inmiş. Saklama kabı çeşitleri 0,25 litre, 0,50 litre, 0,75 litre, 1,1 litre ve 1,5 litrelik boyutlarında 44 lira 95 kuruş fiyatında. Dijital ekranlı dalgalı saç şekillendiricinin fiyatı ise 319 TL. Masaüstü organizer 19 lira 95 kuruş. Erkekler için soft pijama takımı 79 lira 90 kuruş fiyatında. Kumsal markasından pankek tavası 59 lira 90 kuruş. Asalı toka seti 10 lira 95 kuruş fiyatında. Pratik kapaklı düdüklü tencere 6 litre boyutunda 399 TL. Sensodyne marka hassas bakım diş fırçası 23 lira 90 kuruştan 19 lira 10 kuruşa inmiş. Yine Sensodyne marka beyazlatıcı diş macunun fiyatı 27 liradan 22 liraya inmiş arkadaşlar. Dantelli havlu seti 25 lira 95 kuruş. Kadınlar için pomponlu terliğin fiyatı ise 39 lira 95 kuruş. Kadın avokado desenli terlik 29 lira 95 kuruş fiyatında. Profesyonel meyve sıkacağı 1149 TL. Siz de kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Roidmi markasından Vacuum Mop akıllı robot süpürge 6299 TL fiyatında.
29 Aralık'ta gelecek ürünlerden bir diğeri ise erkekler için oduncu gömlek. Fiyatı 49 lira 95 kuruş. Simli makyaj çantasının fiyatı 19 lira 90 kuruş. Kadın parfüm 17 lira 90 kuruş fiyatında. Kapı önü paspası 19 lira 95 kuruş. Kadınlar için saç boyası çeşitleri 62 lira 90 kuruştan 29 lira 90 kuruşa inmiş. Siz de gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. IPL lazer epilasyon cihazının fiyatı 579 TL. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlardan gelmesini istediğiniz ürünleri yazabilirsiniz.